Sevgili dostlar, amacımız sadece para kazanmak değil, aynı zamanda yeni bir iş kolu kazandırmak. Necati abim sahada yine. Necati abi budama yapıyor. Neden onu aldın abi? Söyle.
Güneş daha iyi gelsin diye uçlarda bırakacağım.
He. Ocağın ortasına geleni alacağım. Peki bunu alacak mısın?
Yani. Bunu mu? Bunu alacağım.
Bunu alma. O biraz daha dışa bakıyor. Bunu dışa bakan gözden tepe vurumu yap bunu. Şimdi çek az ucunu. Çek abi, çok kırmadan. Bak gel. Şimdi şu sürgün görüyor musun? Şurada evet sevgili dostlar bakın. Burası ayrı bir yıl, tamam mı abi? Bak gel. Şu bir yıl.
Şu.
Bir. Gel. İki sevgili dostlar. Var mı daha? 3, 4 yıllık bir boğum. Şimdi buna hiç müdahale etmemişler. Biz bunun 2 yılını feda edelim. Mesela şunu şuradan vur. Dışa bakan gözden. Ne tarafa baksın bu? Ha, az daha aşağı abi. Az kulak bırakma. Az daha. Heh. Çok güzel. Bırak. Bırak onu. Şu ocağın içine giden kısmını da al. Harika. Şimdi gelelim buna. Bu onu gölgeleyecek mi? Şunu al şuradan. Arada biraz mesafe olsun, tamam mı? Onu bıraktıysa o daha kalın diye. Aşağıdan güzel. Harika. Şimdi gelelim buna. Bunu çek. Şimdi onu çekmeden önce şu aşağı dönmüş olanı al. Güzel. Şu sürgünü görüyor musun?
Hı hı.
Şu küçük. Bunu al. Bu ikisini de al. Al abi. Komple orayı tıraşla. Şimdi şunu dışa bakan gözden, şuradakini dışa bakan göz. Şimdi şu sürgünden görüyor musun? Hangi yönle alacaksın bunu? İster, he? Tamam. Al bakayım. Yok buradan değil, buradan değil. Şuradan al diyorum. Hayır. Çapraz dönder. Bak oradan onu keseceksin. Heh, kes. Güzel. Bırak bunu. Bıraktın. Şu sırttakini de al. Şu aradakini. Evet. Şimdi şu aşağı bakıyor fakat bunu yukarı bakan yerinden şuradan al. O dur. Heh, evet. Tamam geç. Şu aşağı bakan iki taneyi al. Evet. Onu da al. Şunu görüyor musun abi? Şunu. Bak bu buna gidiyor. Nereden alacaksın onu? Harikasın. Makası az bir dakika. 2,5 santim ayarlar mısın ağzını? Basılı tut. He, 2,5'ta zaten de az. Sıfır tam o yuvaya oturtmaya çalış. Ağzı biraz körelmiş. Şimdi şu ikisi birbirine gidiyor. Bunları aynen dal kesimi gibi aç. Nasıl açarsın?
Şunu şuradan alacağım.
Oradan da alabilirsin. Şu arayı da temizleyip şuradan da vurabilir. Doğru mu dostlar? Bak. Şu arayı temizle, şuradan vur. Bak şurada sağlam bir sürgün var. Güzel.
Harika. Şimdi devam ediyoruz. Şurada geriye dönmüş olanları, kurumuş olanları elini kesmeden alıyorsun. İzleyelim dostlar. Bak şu kurumuş, al şunu. Bunda bir şey var mı? Hiçbir şey. Al. Şunu da al, aşağı doğru, şuna doğru gidiyor. Bak. Yani aynen dal kesimi gibi. Aralar açalım. Şunda bir şey var mı? Şu aşağı gözden değil de şunu şuradan vur. Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir silkele bak. Şunu görüyor musun? Bu aşağı buraya geliyor. Şunu şuradan al. Harika. Şuradan uçurumu yap. Şuradan. Heh, güzel. Şimdi gelelim şu alt köşeye gelelim. Bu alt köşede abi geriye dönmüş, kurumuş olanları al. Şunu al bakayım.
Şunu alsak
Şu al onu, aşağı dönmüş onu. Heh. Evet, güzel. Şunu şuradan bir güzel bir yerinden uçurumu yap. Sürgün olmayan şey yerine bak. Aşağı bakıyor ya. Oradan şunu al bir önce. O ötekini de al. Şunu da al. Heh. Şimdi buradan bir yerden uçurumu yap. Sürgünle tomurcuğuna bak. İşte bakın, iyi beslenemediği için uçlardaki sürgünler, Mart'tan çıkan sürgünler çok zayıf. O zaman şunu şuradan al.
ben de zaten öyle diyecektim.
Güzel. Güzel. Şunu da şuradan al. Şu yapraklı olan yer kalsın. Tamam abi. Evet, bırak. Evet sevgili dostlar, bir dalımızı Necati abim budadı. Ne yaptın abi? Buradaki amaç ne? Dalın aralarındaki sürgünlerin arasındaki mesafe, zayıf olan şu sürgünlere, şuralara da dokunacaksın abi. Şunlara da dokunacaksın. Bak aşağı bakmış, geri bakmış olan sürgünleri de temizleyeceksin. Buradaki sen şimdi mantık ne anladın?
Şimdi buradaki mantık sürgünleri açıp, tamam mı? Verimi arttırmak.
Hepsini güneşe doğru yönlendirmek, birbirine gelenleri engellemek,
Aynen öyle. Evet. Şu anda bak gördüğün gibi dalda hiç birbirine engel olacak hiçbir şeyimiz yok. Yani verim biraz daha kaliteli olacak. Biraz daha fazla olacak bu saatten sonra.
birbirine engel olacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Bunlar taçlandığı zaman, sürgün verdiği zaman sen müdahale etmiş olacaksın. Gelişi güzel, yetişmemiş olacak.
Aynen öyle. Olmuyor. Aynen öyle.
Evet abi, bugünkü ikinci eğitimimiz nasıl geçti?
Çok güzeldi, süper.
<laughs>
<laughs>